Silahlı çay.
Seni heyecanlı bir sürpriz bekliyor.
Ana.
Özellikle de doğum günün için. Evinin dışında bir tren mi?
Müsaade ver bana.
Ne kadar tuhaf.
Hadi. Salla popoyu.
Hadi, şimdi senin doğum günü partiye gidiyoruz.
Buraya da tutar ha. Ya da kenara tutarız şeyleri. Onun içinde tutarız.
Çay. Çay dolduracağım. Çay orada.
Beni bekleyin.
Koyarız buraya şey.
Hadi. Hadi zıpla.
Nihalesizi buraya koyarız.
Hadi. Hadi böyle.
Sonra Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Salla popoyu. Salla popoyu.
Şeyde bak. Hemen.
Sosis bu.
Abi önce Nihale'yi al da.
Hadi salla popoyu. Beni bekle.
Gördüm. Ne yapıyorlar Doru?
Ya oraya bak diyor.
Geliyorum tamam. Geldim.
Oradan seyretme anneciğim. Biraz geriye gel.
Oradan değil gel.
Heh, buraya gel.
Gel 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 gel.
Burada.
Geriye gel.
Hı, hadi. Salla popoyu. Hadi.
Beni bekleyin.